Beni tanıdın mı? Hep bunu yapmak istemişimdir ya. Bunu bir gün birine yapacağım ya. Ama ciddi yapacağım böyle. Abi yine o şakalardan mı hani beni tanıdığım şakaları diyecek ama ben hiç gülmeyeceğim, böyle duracağım. Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, YouTube'un tek merhaba arkadaşlar demeden başlayan kanalında. <laughs> Evet, e, bugün epeydir liste yayınlamadığımı fark ettim. Dolayısıyla e, sizlere en iyi ağlamaklı on film listesi yaptık. Daha önceki listelerde mesela şey diyor, hani işte dünyanın en iyi yirmi filmi diye bir listemiz var mesela, hani bayağı da izlenmiş falan filan. Bazıları şey demişler, neye göre dünyanın en iyi filmi yani, işte atıyorum şu film yok listede, nasıl bir liste bu yani falan. Doğrudur, çünkü hani kanal benim ya. Bana göre dünyanın en iyi yirmi filmi. Tabii ki o dediğin film de çok iyi film ama benim ilk yirmime girmemiş. Ha sen de bir liste yapıp kendine dünyanın en iyi yirmi filmi diye kendi YouTube kanalında yayınlayabilirsin. Orası senin tercihin. Ama işte muhtemelen sadece akrabalarım izler diye böyle bir şey yapmıyorsun. <laughs> Evet. <laughs> Her geçen gün büyüyen bir kitleye sahibiz çok şükür. Yeni insanlar tanıyor. Mesela üç sene önce sorulan soruları üç sene sonra bizi yeni tanıyan bir insan sorabiliyor. Hala film ve film ne demek bilmeyenlerimiz var. Bizim için film ve film ne demek? Bazı yapımlara işte ben sövdüğümde bu yapım bizim için iyi değildir dediğimde nasıl iyi değil diyen bir kitle sonsuza kadar muhtemelen hala olacak. Halbuki bizim için, hani benim için güzel. Hani o kısmı aslında birazcık şey yapsalar, dinlemiş olsalar güzel olacak. Neyse ya, ben listeye başlayayım mı valla? Bizim için en iyi on ağlamaklı film diyeyim de baştan. Sonrasında konuşan olursa siz bizzat bulduğunuz yerde dövün. <laughs> Şimdi düşündük taşındık ve dedik ki listeler yayınladık. Ulan milletin ağlayacağı listelerden yayınlamadık. Kafa yorduk ve dedik ki hem duygusal olsun, hem böyle bilinçlendiren olsun, hem de anlamlı olsun bu listeler diye böyle bir liste hazırladık. Şimdi başlıyoruz. Evet, haydi bakayım. Umudunu kaybetme. Will Smith abinin höldür öldür oynadığı ve ne zaman bir yerlerde afişini görsek mutlaka hemen veya bir fotoğrafını görsek böyle internette gezinirken hemen açıp bir sahnesini izlediğimiz, o özellikle çocuğuna yaptığı motivasyon konuşması falan, işte onları izlediğimiz bir yapım. Gerçek bir hikayeye dayanmasının yanı sıra da o finalinde o hikayenin kahramanı asıl abimizin yürümesi ve onu görüyor olmamız da film açısından güzel bir detay. Spoiler vermiş oldum. Pek de filmin kaderini değiştiren bir spoiler değil. Mesela şimdi bizi izleyen çok e, sinefil arkadaşlar olabiliyor. Bazen şey diyorlar. Abi işte hani umudunu kaybetmeyi mi öneriyorsun yani falan filan. Yüzüklerin Efendisi film olarak önerilmez. Çünkü izlemeyen yoktur herhalde. Umudunu kaybetme de benim için öyledir yani. O izlemeyen yoktur herhalde diyorum ama var abi yani Yeni bir nesil geliyor sonuçta. Bu listelere belki insanların ihtiyacı oluyor yani. Ben de o yüzden ne yapalım? En iyi ağlamaklı film listemizde Umudunu Kaybetme var. Bizde niye böyle hikayeler yok? Mesela Umudunu Kaybetme'deki gibi sıfırdan yükselen bir abinin hikayesi falan böyle. Ama samimi böyle bizim içimize işleyecek. Umudunu Kaybetme değil de biz, mesela bizde olsa ismi değişik olurdu herhalde. Dayım milletvekili falan. <laughs> Yüksek yerlerde tanıdıklarım var. Sinemalarda. <laughs> Neyse devam. Otel Rwanda. Evet, bu da gerçek bir hikayeden e, çevrilmedir kendisi. Filmin hikayelerini pek anlatmak istemiyorum ama kesinlikle izlemeniz. Hani gözü kapalı açın izleyin yani, iyidir. O yüzden anlatmayacağım pek hikayelerini. Ama bu gerçek hikaye birazcık tabii saptırılmış. Siz filmi izledikten sonra bence birazcık Google'layın. E, gerçekten aslında o hikayenin nasıl olduğunu her yerde bulabilirsiniz. Hatta bizim Genetiği Değiştirilmez Filmler diye bir videomuz var. Onda da bahsetmiştik bundan. Hollywood'un e, gerçekten de duygusallığı sonuna kadar e, işlediği nadir, ağlamaklı, böyle gözünüzden yaş getirecek bir hikayesidir. Güzel işlemişler. Adamlar güzel yapıyorlar. Dramayı çok iyi veriyorlar adamlar. Şöyle söyleyeyim. Kaybettikleri veya gerçekten de insan öldürdükleri şeyleri öldürmedik. Kazandık ama bakın nasıl da gözyaşıyla kanla kazandık. Kendilerini çok güzel dramatize ediyorlar. Yani bu kadar insan öldürüp bu kadar kendini dramatize eden başka ülke yoktur. Yani en azından şu an aklıma gelmiyor. Devam. Ateş Böceklerinin Mezarı üç numara. Bu bir anime bu arada. Bunu da söyleyeyim. Normal bir film değil. Ama ben çok ön yargılıydım bunda. Hani ben şu bir anime sevmiyorum. Tek izlediğim anime Death Note. Ona da eleştirel parodi yaptım zaten. Film olarak bir animemiz Ateş Böceklerinin Mezarı. En acıklı anime olarak bilinir, öyle söyleyeyim. İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşadıkları bölgenin bombalanması sonucu ailesini kaybeden on iki ve dört yaşındaki iki kardeşin hikayesini anlatıyor. Yani izleyip duygulanmak istiyorsanız efendim şöyle buyurun diyeceğim. Nereye yönlendireceğimi bilmiyorum ama siz bulursunuz. Ben size güveniyorum. Güzel böyle platformlardan. <laughs> Bir ara Animeler ve Emineler diye bir kanal açacaktım, vazgeçtim. Uzatmayayım. Hikayesini zaten çok kısa da olsa bahsettim. Mutlaka izleyin. Devam. Roman Polanski'nin Cannes Film Festivali'nde ödül aldığı film Piyanist. Piyanist'in hikayesini, bu da çok garip yani, çok bilinen bir filmi <laughs> hiç bilmeyenlere anlatmak çok garip oluyor. Çok şaşırıyorum hani bilmeyenlere. Ama işte dünya bu. Sirkülasyon. Sürekli yeni insan geliyor. Yeni insan büyüyor. Piyanist'in kısaca olayı şu. Hitler Yahudileri öldürmüş. Bu kadar iyi özetleyen başka birini tanımıyorum internet aleminde. <laughs> Ama öyle değil mi yani? Konusu bu değil mi? Hitler Yahudileri, Yahudileri öldürmüş. Konuşamadım. İyi film olmasının yanında Piyanist'in şöyle bir özelliği var. Yahudi lobisi tarafından da desteklenmiş ve ödülleri böyle tek tek toplamış bir filmdir. Hayır, zaten iyi bir film yapmışlar. Neden bu kadar <laughs> yani ittirilmeye çalışıldı, o da bir garip yani. Ya duygulandırır. Gerçekten gözünüzden yaşlar getirir, doldurur. Hatta birkaç sahne izledikten sonra böyle o sahne hep böyle aklınızın bir köşesinde bir yerde durur böyle arkadaş arası film konuşulurken o sahneden bahsedilir. Piyanist güzeldir. Devam.
Ah John Coffey ah. Yeşil Yol. Tom Hanks abinin başrolünde oynadığı ve gerçekten çok kaliteli oyuncuların yer aldığı İzlemeyeni Döverler filmi. <laughs> Kesinlikle izleyin Yeşil Yol'u. Bir mahkumun hikayesi. İlk izlediğim zamanı hatırlıyorum. Yeşil Yol'u sinemada izleyebilen nesil diye bir nesil var artık. Yüzüklerin Efendisi'ni sinemada izleyebilen, Türkiye'nin iki sıfırdan üç ikiye maç çevirdiği maç vardı ya, Çek Cumhuriyeti miydi? Çek Cumhuriyeti maçı. O maçı izleyebilen nesil. Vallahi çok şanslı bir, bir nesil olduğumuzu düşünüyorum. Neyse, bu yapımın kıymetini bilmeniz lazım arkadaşlar. İzlemeyenleriniz varsa emin olun e, sizin yerinizde olmak isteyen milyonlarca insan bulabilirim. Başta ben olmak üzere. Hiçbir şey demiyorum. Dediğim gibi sadece bir mahkumun hikayesi olarak biliniz. Hiç durmayınız. Bu videoyu burada kapatabilirsiniz. <laughs> Devamını izlemenize gerek yok. Önce bu filmi izleyin. Sonradan devamını izlersiniz bizim videonun. Yani hiç izlemediysen koş izle. Devam. Böyle Ertem Eğilmez'in aile filmlerini bilirsiniz. Böyle insanın içinde hep bir şeyler bırakır film bittikten sonra. Yüreğinde diyeyim, içinde deyince bir garip oldu çünkü. Yani kalbinde her zaman bir şeyler bırakır insanın duygusal anlamda. Bu yapımda Babam ve Oğlum e, o filmleri andırıyor benim için. Zamanında izleyenleri bayağı bir yıpratmıştır Babam ve Oğlum. Bilenler bilir. Yani bu filmde eğer gerçekten duygulanmadıysanız duygusuzun tekisinizdir. Sizden bir bok olmaz. <laughs> Çünkü duygular e, insanın sanatsal kişiliğini ortaya çıkartır. Bu koltukta benim emektar koltuğum. Yakında gidiyor. Belki bir sonraki videolarda görmeyebilirsiniz. Özellikle Twitch yayınlarına katılanlar bilir benim. Twitch yayınlarına katılmadıysanız mutlaka katılınız. Ee, biz çok eğleniyoruz orada. Konu buraya nasıl geldim? Devam. Tare Zaman Par. Amerika'nın e, yapımcılığını, yönetmenliğini, oyunculuğunu üstlendiği yapım. <laughs> Yani Bollywood'un Mahsun Kırmızıgül'ü diyebilir miyiz? Ama Amerikan tabii yani. <laughs> Anladın mı ya? Amerika'nın bilenler eğer hala filmi izlemedilerse bu filmde pek oyunculuğu böyle şaşalı veya harika değil. Ama kendi vizyonunu nasıl genişlettiğine tanık olabiliyorsunuz e, adamın. Filmdeki şarkılar bildiğiniz böyle Hint sineması olayı değil de daha çok böyle başka bir teması var. Sıkmıyor yani, öyle söyleyeyim. Mesela bu adam bu filmin yapımcılığını, yönetmenliğini, oyunculuğunu yapmış. Sonra Tare Zaman Par çekmiş. Bizimki Evim Sensin falan çekiyor. Devam. Evet, ağlamaklı filmler listemizin Hacı Ben Ağlatırım, Kralını Tanımam, Ağlamıyorsam Sorun Bende Değil Sendedir temalı yapımı. <laughs> Filmde tek bir renk var. O da kırmızı. Kırmızı paltolu kız. Kimsenin unutamadığı bu filme dair, eğer izleyenler için söylüyorum, bir replik paylaşılacaksa bir görsel eşliğinde mutlaka o kırmızı paltolu kızın görselinin olduğu karenin üzerinde o replik yazılır ve öyle paylaşılır. Zamanında biz de paylaştık öyle. Spielberg'in Nirvana'sı diyebiliriz bu yapım. Her izlediğinizde duygulanabileceğiniz, böyle boğazınızda bir şeylerin düğümlenebileceği bir yapımdır. Mutlaka izlemeniz gerekir. Ağlamaklı filmler listesi yapıyorsanız bunu koymazsanız ayıp olur. Devam. Tabii şimdi Ertem Eğilmez dedik. Ee, Ve listede bir Ertem Eğilmez filmi olmazsa olmaz. Dişimi kırarım. Canım Kardeşim filmi bugün bile izlediğinizde o sıcaklık ve aile bağı e, duygusunu size kesinlikle geçiriyor. Tarık Akan, Halit Akçatepe ve o küçük kardeşimiz Kahraman. Buradan da Tarık Akan ve Halit Akçatepe'yi tekrar anmış olalım. Hikayede bildiğimiz kardeşleri Kahraman'ı yaşatmak için uğraşıyorlardı. Şimdi o küçük kahraman dediğimiz kahraman kardeşimiz bin dokuz yüz yetmiş altıda sinemayı bıraktı ve ticaret hayatına atıldı. Duygulandık mı? Evet. Canım kardeşim, izlemediyseniz bir yerlidir, candır. İzleyin. Devam. Ve listemizin son ağlamaklı filmi The Kid Runner. Bu kitaptan uyarlama bir yapım. Önce kitabı okumak isteyenler varsa eğer mutlaka okusunlar. Kitap okuma alışkanlığı birçok insanda yok. Mesela son zamanlarda bende de yok. İşlerden güçlerden pek okuyamıyoruz. Eğer ulaşabiliyorsanız mutlaka kitabını okuyun derim. Çünkü kitabı okuduğunuzda ağlamaktan gözleriniz şişebilir. Evet, bunu iddia ediyorum. <laughs> Ama filmin etkisi o kadar e, yok tabii. E, yine bir duygusal e, dürtülmeler yaşıyorsunuz filmi izlerken. Orası ayrı. Yapımda iki tane Afgan çocuk başrolü çekiyor. Muazzam oynamışlar. O konuda hiçbir sıkıntı yok. E, gerçekten. Hatta o dönem filmin Afganistan'da gösterimi yasaklanmış. Filmde bir tane tecavüz sahnesi olduğu için. Hatta hatta bu filmde oynayan iki Afgan çocuk için e, Afganistan'da bayağı bir endişelenmişler hayatlarından. Neden bu filmde oynadıklarına dair. Ama bir şey olmamış. Hala hayattalar yani. Ne ülkeler var değil mi? Çok ilginç. Evet. Liste bitti. Bonus vereyim bir tane. Vereyim mi? The Wolf Children. Bu bir anime. <laughs> Bir anime daha verdim baya baya. Ben baya anime izlemişim sanki. Yer yer gülerek, yer yer ağlayarak izleyebileceğiniz bir yapım. Ama abiler öyle bir yapmışlar ki e, gerçekten insan psikolojisini çok iyi analiz etmişler bunu yapanlar. Çünkü bazı insanlar baya gülerek izleyebiliyor. Bazı insanlar da baya hüngür hüngür ağlayarak izleyebiliyor. E, dediğim gibi psikolojiyi çok iyi analiz etmişler insandaki. Bu yüzden kesinlikle izleyin derim. Sizde nasıl bir etki bırakacağını görür, görürsünüz hem. <laughs> Siz hangi insan kategorisine giriyor musunuz? Duygusuz mu yoksa duygusal biri mi? Evet, ya ağlıyorsun ya gülüyorsun yani, öyle bir iş. Şimdi geldik bu listenin de sonuna. Evet, sizin de eğer böyle acı bu film iyidir dediğiniz bir yapım varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, çünkü biz, yani bizim listemiz bu sonuçta. Elbette daha birçok yapım var öyle duygusal. Hatta benim de şu an aklıma birçok geliyor ama liste bu kadar. <laughs> Bir sonraki parodilerde, eleştirel parodilerde, bir sonraki listelerimizde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın abi. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Böyle eliniz böyle bir tık hemen böyle bir mouse'la bir şey ettirin. O zaman görüşürüz. Kaçtım ben. <laughs>